Merhaba sevgili hanımlar, Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak için videomun altındaki abone ol kısmına basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımdan haberdar olmak için de zil işaretine basarak haberdar olabilirsiniz hanımlar. Modellerimi beğendiyseniz de beğen işaretine basarak bizlere destek verebilirsiniz hanımlar. Sizler için bugün e, mor yemeniye çıkartmış olduğum bu güzel modelimin yapılışını sizlere anlatacağım. İpimizde hanımlar altı yüz yirmi üç, yemenim Kaşmir Gold. Yemenimizin numarası olmadığı için hanımlar bu renkle birebir aynıdır. Bu mor rengimizle bu şekilde de temin edebilirsiniz. Sizler için üç zincir çekerek tığ battısını yapmıştım. Sizlere yapılışını göstereyim. yirmi bir numarada tığ kullanıyorum hanımlar. Şimdi ilk baştan gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. bir, iki defa doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından sabitleyip önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çekiyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. İpimizi şu şekilde biraz uzatıyoruz ilmeğimizi. Hemen buradaki trabzanın içine girip bu şekilde ilmeklerimizi topluyoruz. iki oldu, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hepsini bir defada çekiyorum. Hemen tutmuş olduğum ilmeğin kenarından burayı bu şekilde sabitliyorum hanımlar. Şimdi bir zincir çekiyorum.
Şu şekilde de küçük boncuklar kullandım. Hemen modelimin arkasını çeviriyorum. Boncuğumuzu koyuyoruz ve buraya minicik bir örümcek yapıyorum hanımlar. Şu şekilde küçük minik bir örümcek yapıyorum ve tekrar bir boncuk daha koyuyorum. Buraya da aynı şekilde minik minik bir örümcek ve son olarak tekrar boncuğumuzu koyup bu şekilde üç tane örümcek yapıyoruz hanımlar. Her birinin içine de küçük minik incilerden, boncuklardan koyuyoruz. Şimdi bu çekmiş olduğumuz zincirin içinden hemen şuradan en başından buradan girip buraya ipimizi şu şekilde yapalım. Buraya ipimizi sabitledik. Şimdi iki zincir çekiyorum ve yemenimizin düz tarafına geçip şimdi bu çekmiş olduğumuz örümceğimizin içinden hemen şu ikisinden tutturuyorum. İki zincir çekiyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Buraya dört tane kiprik yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç ve dört. Hemen yanındaki ortadaki örümceğimizi geçip buraya da bir, iki zincir çekiyorum. Sabitliyorum. iki zincir çekiyorum. Sabitliyorum. iki zincir çekiyorum. iki zincir çekip sabitliyorum hanımlar. Buraya da aynı şekilde dört tane kiprik yapıyoruz ve hemen yanındaki örümceğimize geçip buradan bir tane sıkı iğne ile sağlamlaştırıyoruz ve buraya da tekrar iki zincir çekerek dört tane kiprik oluşturuyoruz hanımlar.
iki, dört. Bu şekilde yaptıktan sonra hemen şu görmüş olduğunuz şuradan girip tepesinden buraya da bu şekilde sabitliyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından burayı kapatıyorum hanımlar. Modelimiz bu şekilde tek sırada ilerliyor. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. iki defa doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından bu şekilde bir trabzan yapıyoruz hanımlar. Tekrar bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Trabzan içinden girip ilmek almaya başlıyoruz hanımlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrar elimizi buradan tutup bu şekilde hepsini bir ilmeklerimizi topluyoruz. Hemen aradan bu şekilde burayı sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Modelimin tersini çeviriyorum ve buraya hanımlar üç tane tek tek inci koyacağım. Minik incilerimizden bu şekilde minik bir örümcek yapıyoruz. Tekrar diğer boncuğumuzu koyuyoruz. Buraya da tekrar aynı şekilde örümcek yapıyoruz ve sonuncu boncuğumuzu koyup örümceğimizi yaptık hanımlar. Şimdi görmüş olduğunuz bu buradaki zincirden hemen içinden Ben zinciri sıkı çektiğim için hanımlar biraz zorlanıyorum. Bu şekilde ilmeğimizi alıyoruz ve iki zincir çekiyorum. Yemenimizin düz tarafını çevirip örümceğimizin içinden kiprik yapmaya başlıyoruz hanımlar. iki oldu. üç ve dört. Yanındaki örümceğe geçip burayı sabitliyorum. iki zincir çekerek devam ediyorum. dört kiprik oldu. Sonuncu örümceğimizin içine girip sabitliyorum. bir iki zincir çekiyorum. Bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. dört tane kiprik yaptık ve hemen burada çekmiş olduğumuz bir zincirin modelimizin en başından burayı sabitliyorum ve tekrar üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekerek bir, iki, üçüncü tığ battısından kapatıyorum. Modelimiz bu şekilde tek sırada tamamlanan bir model. Gerçekten çok güzel oldu. Kolay gelsin. Görüşmek üzere hanımlar.